Kumrular gibi sen de beni bekle, sakın unutma. Ellerin havada, gözlerin yolda. Bir tanrıyı bir de beni sakın unutma. Çınladı durdun kulaklarımda, süzen yaşın yanaklarımda. Bir şarkı oldun dudaklarımda. Senin ismini söyledim durdum. Ben de unutamam geçse de yıllar. Seviyorum seni dünyalar kadar. Kulağımda ismin, gözümde yaşlar. Bir tanrıyı bir de beni sakın unutma. Çınladın durdun kulaklarımda, süzülen yaşın yanaklarımda.